Okul zamanlarınızda yaşadığınız en ilginç olay nedir?
Bir kere ayakkabısız okula gitmiştim.
Kantinde sıra beklemeden yemek almak.
Zamanında İstiklal Marşı okunacaktı. Öğretmenimiz gelmedi diye ben zannettim ki bütün öğrenciler büyük zevkle ben yapayım, ben yapayım diye bağıracaklar derken hiç kimseden ses çıkmadı, bir tek ben yaptım. <laughs>
Kışın bir tane arka bahçedeyken bir öğrenci buzluk kısmında koşuyordu. Oradaki buz gözüne girmişti. O çok ilginç ve korkutucuydu, o olabilir.
Bir keresinde böyle çok sıcak bir gündü. Böyle herkes okulda, nasıl anlatsam size. Hocalar dedi inin aşağı. İşte indik aşağı, ne oluyor falan. Bir baktık herkesin elinde pet şişeler var. Herkes birbirine su atmaya başladı. Dedik ne oluyor, hayırdır falan, hepimiz yıkandıydık herhalde.
Beslediğim yılanımı arkadaşıma emanet etmiştim. Kavanozda besliyordum. Pişirip ızgara yapmışlardı meraktan.
Sizin yılanınızı?
Evet, lisedeyken. Hala unutmuyorum.
Okul zamanımda yaşadığım en ilginç olay, ben Marmara'da iletişim okudum. İstanbul Üniversitesi'nde felsefe, tarih okudum. Kütüphanede sabahlardık. Mizaç ilminde çok ileri gitmiştim. Çocuklara iki soru sorardım. Doğum günü, doğum saatlerini söylerdim. Tıp fakültesi öğrencileri falan korkardı. O mesela hala anlatılır bizim İstanbul Üniversitesi'nde.
Okul zamanlarımda okuldan kaçtığımda sadece benim ailemi aramaları, sınıfça kaçmıştık. Sadece benimkini aramışlardı.
Kız arkadaşlarımı çok döverdim.
Neden?
<laughs> Beni sinir yaparlardı. Onlar da, ben onlardan uzundum. Şey diye işte ısırık falan diye çok dalga geçerlerdi benimle. O yüzden onları çok döverdim.
En ilginç okuldan kaçmak. <laughs>
Çok yaptınız herhalde.
Evet. Bir de ben burada okudum zaten. Sultanahmet'te okudum. Her tarafa gidiyordum yani.
En ilginç olay ders boş diye sevinip sıranın üstünde tepinmiştim. Sırayı kırmıştım. <laughs> Müdür yardımcısı odaya çağırmıştı beni.
Bir arkadaşım bana beni yere düşürmüştü, kafamı çarpmıştım ve o zaman arkadaşım bana biraz bir şey yapmadım falan demişti ve hiç böyle bir şey yapmadığım olayı yaşamadım.
Okul zamanında yaşadığım en ilginç olay sınıf tekrarı yapmamdı. Başka bir şey yok.